Evet. Kovanlara kovan brandası işlemi yapıyorum. Bir böyle e, lastiksiz modeli var bunların. Bir de e, lastikli modelli olanları var. Şimdi bir, bir de o modellerden göstereceğim. Bunlar iple bağlamalı. Bana sorarsanız lastik, lastikli modelinden almanız sizin için daha kolay. Ben bunları almıştım ee, daha önce. Ee, ya bunlar e, lastikliye göre biraz daha kolay geçiriliyor ama e, valla ben bunları bağlamıyorum. Böyle üzerlerine e, bir tane paket taş koyduğum zaman herhangi bir e, uçma, kayma olmuyor. E tabi e, çok <coughs> arısı olanlar yani bu kadar parke taşını, işte taşı e, nereden bulacaklar? Veya bu kovan brandasına ihtiyaçları olur mu? Tabii o tartışılır. Yani e, benim gibi az arısı hobi olarak yapan arkadaşlar. Evet. Bu da e, lastikli modeli. E, şimdi bende iki tane ruşet kaldı. E, ruşetler için almadım. Zaten bunlara da pek gerek olacağını düşünmüyorum. <laughs> Birisi P V C P V C kovan. E, bunlar e, yeni çıktılar. E, test amaçlı e, şimdi bu sezon bunu deniyorum. Happy Bees'in. E, bu da biliyorsunuz e, Arıkent'in ürettiği e, strafor kovanlar. E, bu da klasik e, ruşet kovan. E, üç farklı model kovan var ruşet olaraktan. E, şimdi Kovan brandalarını inceleyecek olursak, şimdi bak, e, bunlar lastikli modeller. E, bu ise e, lastiksiz model. E, yani lastikli modelin her bakımdan e, avantajı var. Görüyorsunuz yani e, kovanı büsbütün sarıyor. Ama e, lastiksiz model gördüğünüz gibi böyle kovanın bir kısmında e, açıklıklar kalıyor. Ya ben daha önce hep e, benim e, geneli böyle e, aldığım lastikli modeller. E, ne önerirsiniz derseniz, e, benimki ya bu kovan brandasınız eğer kullanacak iseniz kovanlarınızın tamamı polen tuzaklı olmasını tercih edin. E, çünkü alttan havalandırma olmadığı takdirde e, <coughs> e, rutubet olduğunu, e, peteklerde küflenmeler olduğunu gördüm. O yüzden bu kovan brandasını kullanacağınız takdirde <clears throat> e, dediğim gibi kovanlarınızın polen tuzaklı olmasına e, dikkat edin. E, bir tane de e, şu anda kovanlarımın içinde e, kışladığım tamamen altı açık e, telli taban var. E, ben alta şöyle bir karton koydum. Sadece e, varroaları e, sayma amaçlı. Gördüğünüz gibi böyle kovanımızın altı komple e, telle kaplı. E, zaten artık arının pek bir işi kalmadı. Böyle yine bunların üstlerine lastikli de olsa, lastiksiz de olsa e, ben bir kendimce bir huy getirdim. Yani tamamın kapaklarının üstlerinde parke taşı koyuyorum. E, uçmaya karşı. Çünkü benim kapakların tamamı plastik. Uçma tehlikesi olabilir. O yüzden üzerlerine parke taşı koymakta e, bir zarar görmüyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, İnşallah faydası olmuştur. Abone olmayı, beni takip etmeyi, bana destek olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.